Eşsiz sofralarımıza zenginlik katan, tatlıların vazgeçilmezi, çerezlerin olmazsa olmazı fıstık denilince ilk akla Şanlıurfa gelir. Bahçeden sofralara kadar çok uzun bir yolculuktur Şanlıurfa fıstığının hikayesi. Hassas bir bakım, çokça emek ister. Ama lezzeti hepsine değer. Her sene Türkiye genelinde yapılan 240 bin ton fıstık üretiminin tam 100 bin tonu Şanlıurfa'da gerçekleşiyor. Türkiye'de üretilen her iki fıstıktan biri fıstığın ana vatanı Şanlıurfa'da çiftçilerimizin ellerinde yetişir. Keten Köyneği Şanlıurfa Fıstığı hasadı başladı. Hasadımız bol ve bereketli olsun.